Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için haziran ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili ya da çok uzun mesafe ile ilgili beklediğiniz bir kısmetin gelmesi gözüküyor. Aile içerisindeki bir miras konusu, özellikle de 4-5 yılın üzerinde paylaşılmayan veya tartışmalara konu olan ya da hiç konusu bile edilmeyen bir miras paylaşımı gündeminizde olacak. Bu dönem sakin ve sessiz bir şekilde de paylaşılıp çıkılacak olarak gözüküyor ama sonrasında dedikoduları çıkacak, bunu unutmayın. O hakkını olanı aldı, hakkından fazlasını aldı kelimeleri de çıkacak. Fakat çok uzun süre sürmeyecek, kapatılacak konular. Uzun bir yolculuktan iki ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Bu kısmetler sizin için hem ferahlama olarak gözüküyor hem de uzun bir süredir beri yaşadığınız sıkıntılardan, özellikle maddiyat konusundaki sıkıntılardan ferahlığa çıkacağınızı söylüyor. Temiz, aydınlık bir telefon görüşmesi. Bu telefon görüşmesinde alacağınız sevinçli bir haberiniz var. Bu haberle birlikte üzerinizden sanki bir dağın kalkması, bir yükün kurtulunması, bir yükten kurtulunması söz konusu olduğu gözüküyor. İki vakittir beri beklediğiniz bir haberin gelmesi, size ferahlık vermesi var. Aile içerisinde bir tartışmanın arkasından bir de kutlama yapmanız gözüküyor. Bu dönem özellikle çocuğu olanlar için çocuklarıyla ilgili başarı konusunda kutlama yapılacağı söz konusu. Çiçek çıkmış önümüzdeki dönem, özellikle bu Haziran ayının içerisindeki süreçte sizin daha rahat, daha konfor alanınızın genişlediği, sizin bir nebze olsun, hani bugünlerde dert tasa düşünmeyeceğim, kafamı tatil moduna aldım diyeceğiniz bir nokta söz konusu. Dağ gibi sorumluluklar ama size kolay gelecek. Çünkü özellikle iş konusunda arayışı olanların 3 tane tercihi var bu dönemde. Birinci tercih geldiğinde zaten ikilemde kalacaksınız ama bekleyin. Çünkü ikinci ve üçüncü tercihler sizi zirveye oynatacak olarak gözüküyor. Bu da demektir ki kariyeriniz açısından doğru hamle yapacağınızı, ileriki dönemde bu işi de yükselme potansiyelinizin olacağını ve olaylara bakış açınızın da değiştireceğini gösteriyor. Bu değişimle birlikte zaten zirveye de oynayacaksınız. Yani yönetici kademesine geçişiniz söz konusu olacak. İsminde E harfi olan bir kişiyle bir kalp ilişkisi. Yani yalnız olanlar veya bu dönem arayışı içerisinde olanlar için özellikle Yay burcunun bu dönem hayatına girecek isminde E veya F harfi olan bir kişiyle uzun vadeli bir ilişkiye başlaması bu ilişkinin onun için iyi olacağını da gösteriyor.
Diz kapağınızın hemen altındaki kemikle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu dönem eklemler veya kaslar sizi sıkıntıya sokacak. Özellikle diz kapağınızın alt bölgesiyle ilgili. Bunlar geçici olacak ama hani yorgunluk emaresi diyebilirsiniz. Kıştan çıkıyoruz, yaza gidiyoruz, kan akışından dolayı diyebilirsiniz. Geçici olacağı gözüküyor. Hani bunu mümkün mertebe o bölgeleri dinlendirerek ya da masaj yaparak toparlayabilirsiniz gözüküyor. İki ayrı yerden gelecek olan maddiyat anlamında girişiniz var ama şu var, size yeterli olmayacak ya da beklediğiniz kişilerden olmayacak. O anlamda öfkelenebilirsiniz. Arkanızdan laf dedikodu yapan bir kişinin bugünlerde sizden bir kısmet alma niyeti, yani sizden bir talebi olacak. Bu talep konusunda yani bunca zamandır beri arkamdan atıp tutuyordun, şimdi ben mi geldim aklına diyebilirsiniz ama siz yine de buna rağmen karşınızdaki kişinin ihtiyacını gidermesine yardımcı olacaksınız. Bunu aslında biraz kendinizle sınav vermek gibi düşünebilirsiniz. Geçmişte buna benzer olaylar yaşadığınızda insanlara hiç acımasızca söylediğiniz, hani karşısındakinin hatasını direkt yüzüne söyleme gibi bir huyunuz var ya. Şimdi artık bu durumdan bıkmış, vazgeçmiş olduğunuz gözüküyor. O anlamda içinizdekileri niye söylemedim ben diye bu etkili olacak. Mesele burada zaten. Hani artık söylemek değil. İnsanların kapasitesine ihtiyacı olduğunu aldığını hatırlıyorsunuz bu dönemde. Sizin mesela ben burada 40 tane cümle de kursam siz ihtiyacınız olanı alacaksınız. Yani duymak istediğiniz bu bana uygun deyip onu dinleyeceksiniz. Bu insanlar için de geçerli. Böyle bir süreçten dolayı anlatsam da anlamayacak zaten, niye kendimi yorayım kısmına geleceksiniz. İki insan arasında vesile olacaksınız ya da birilerinin tanışması, sevgili olması ya da evlilik yapmasına vesile olmaktan bahsediyor. Bu anlamda ileriki dönemde pişman olur muyum diye kendinizi çok zorlayacaksınız. Fakat burada pişman olma değil. Bu bir kadersel bir yoldur. Bazen siz vesile olursunuz, bazen başkaları ama burada kendinizle ilgili hani bu benim başıma gelse ben ne düşünürüm kısmından biraz çıkmanız lazım. Bazen öyle bir şey ki suyun akışını değiştiremezsiniz. Yani önüne bir set koyduğunuzda o direkt yoldan gitmez de yan yoldan gider. Bu sefer başka birilerinin vesilesiyle aynı kişiyle karşılaşması durumu var yani. Sadece siz görevinizi yapıp kenara çekilmek daha kolay olacaktır bu dönem. İsminde A harfi olan bir erkeğin bu dönem size iş, kariyer konusunda kapı açması var. Bu bir süredir beri hayatınızda olan, hani planınızı dahil ettiğiniz, yapmak istediğiniz ama nereden başlayacağınızı bilmediğiniz bir şeyin sizin için geçerli olduğu bir durum. Bu o yüzden belki de bu kadar kıymetli olacak ve bu A harfli kişinin bunu yapması sizi biraz şaşırtacak ama Bu kişinin becerileri arasında bunlar var. Hatta daha da fazla destek olması da var. O yüzden önünüze gelen fırsatı değerlendirmekte fayda var. Aile bireylerinden bir arkanızdan iş çevrilmesi durumu var ama bunun çok da başarılı olacağı bir durum yok. Aksine sizin hayatınızın bu dönem yüzünüzü güldürecek iki tane haberiniz ve bir güç kuvvet kazanacağınız sistem hem iş konusunda hem para konusunda güç kuvvet kazanacağınız asalarınızın olması anlamına geliyor. Evet, yay burcu ve yükselen yaylar için yurt dışı kaynaklı bir dileğinizin gerçekleşmesi var. Elinizden çıkacak olan büyük bir miktar para var. Ama bunun arkasından da gelecek olan bir müjde var. Hanenizin içerisinde temizlik, aydınlık söz konusu. 3-4 kapıdan ayrı ayrı sevinçleriniz var. İki ayrı yerden de gelecek olan maddiyat anlamında desteğiniz var gözüküyor. Evet, yay burcu bu dönem aklınızdan hani olmasını istediğiniz ya da merak ettiğiniz konuyla ilgili dileklerinizi dileyin arkadaşlar. Birinci dileğinizle başlayalım. Odaklanın. Evet, kalp kırıklığı yaşayacaksınız. Daha doğrusu ya güvendiğiniz kişilerle ilgili hayal kırıklığı ya da onların size vereceği zararlardan bahsediyor. Bu anlamda dikkatli olmanız gerekiyor ki en başta kendinize güvenin. Burada başkasına güvendiğiniz zaman yarı yolda kalacağınız gözüküyor. İkinci kart sizin için ikilem arasında kalacaksınız. Kendiniz için doğru olan aslında geceyle gündüz kadar çok net. O yüzden bekleyip her taraflı araştırıp tedbirinizi alarak yaklaşmanızda fayda var ki doğru yolu bulacağınız gözüküyor bu anlamda. Evet, üçüncü dileğinizle konusunda hiçbir engeliniz yok, önünüz açık. Artık ferahlığa kavuşacağınız bir dönem. Bu ferahlıkla birlikte de önümüzdeki süreç sizin hem bolluk bereketiniz hem de mutluluk, huzur anlamında yaşayacağınız günleri geleceğini gösteriyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yay ve yükselen yaylar için Haziran ayının ilk 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.